Bir delikanlı içkiye bulaştığı zaman, kumara bulaştığı zaman, uyuşturucuya bulaştığı zaman bunu anası fark etmez mi ya? Bunu babası fark etmez mi? Abisi, kardeşi, amcası, teyzesi, yengesi bunu fark etmez mi? Buradaki en büyük sorumluluk, bak en büyük sorumluluk analar. Analar, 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 sonra babalar. Bak, analarımız, annelerimiz, anne adaylarımız benim şu sözüme kulak versinler. Bakın, toplum aileden meydana gelir. Ailede yetişen evlatlardan meydana gelir. O evlatları yetiştiren en başta annedir. Sonra baba gelir. Baba destekçidir. Baba destekçidir. Baba kontrolcüdür. Sabahleyin çıkar işe, akşam eve gelir. Hanımından rapor alır. Ne oldu, ne gitti. Eğer erkeğin müdahale etmesi gereken yer varsa gel bakalım oğlum der. Hesaba çeker. Annene şu şu yanlışı yapmaman lazımdı. Veya aferin böyle böyle yapmışsın oğlum deyip oğlunu onur eder. Bir evlat yetişmiş ise, bir evladı sen topluma kazandırabildiysen, vallahi de billahi de bu işin en temelinde, en özelinde, en büyük kaynak, destek evladın yetişmesinde anadır. O yüzden annelerimizden Allah rızası için bakın. Analar yalvarıyoruz, kurban olayım. Şu evlatlarımıza bir el takalım. Bak Allah rızası, bak vallahi kayıp gidiyor ellerimizden. Kayıp gidiyor ellerimizden evlatlarımız. Allah bak bunlar sizin evlatlarınız. Yarın biz bunun hesabını vereceğiz. Sen bu çocuğa helal haramı niye öğretmedin ana? Çok hikayeler var. Geçmişe dönüp baktığımız zaman anasının yüzünden idam sehpasına giden bir delikanlı var biliyorsunuz değil mi? Anasının yüzünden. Çocuk yumurtayı çalmış, anası kırmış yemişler. Bir yumurta, iki yumurta, yarın bu, üç gün sonra tavuk, sonra horoz, sonra koyun, keçi. Bizim delikanlı olmuş o bölgenin en büyük hırsızı. Ve bir gün yakayı ele veriyor, o zaman idam var. O zaman idam var. Getiriyorlar idam sehpasına ve mahkumlara sorarlar. Evlat, son isteğin nedir? Der ki şu anamı bir çağırayım, dil, dilini bir öpeyim. Anasını çağırıyorlar. Anası geliyor, anasının dilini ısırdığı gibi koparıp atıyor. Bu evlat. Analar iyi dinleyin burayı. Tabi oradaki bekçiler, görevliler hemen yaka paça bunu tutuyorlar. Sen ne yaptın? Diyor ki dokunmayın. Dokunmayın. Ne için dokunmayın?
Ben diyor bu idam sehpasına geldiysem bu anamın dili yüzünden geldim. Nasıl olur evlat? Ben o ilk yumurtayı çaldığım zaman, bak o ilk yumurtayı çaldığım zaman oğlum bunu nereden aldın? Çaldın mı? Bunu sana kim verdi? Deseydi, anam beni uyaraydı. Oğlum bu hırsızlıktır deyeydi. Ben bu sehpaya gelmezdim. Şimdi buradan şuraya geliyorum. Hepimiz şu köyde birbirimizden sorumluyuz. Ben evladımdan ne kadar sorumluysam, siz de hepiniz kendi evlatlarınızdan ve birbirinizin evlatlarından sorumlusunuz. Köyde bir yanlış var. Bakın o surlardan bir tane delikanlı kızı doğradı da attı aşağı, hatırlıyorsunuz, televizyonlara yansıdı bu. Hatırlıyorsunuz da. O zaman şunu dedim biliyor musun? Ya bu delikanlı surlara kadar bu kızı çıkardı. Tabii bunun öncesi var. Öncesi var. Hiç mi bunu biri fark etmedi ya? Hiç mi bunu anlamadı biri? Mutlaka anası fark etti, babası fark etti, amcası fark etti, mutlaka birileri fark etti. Fark etmediyse bu kadar öldük mü abi? Bu kadar evlatlarımızla bağımız kopmuş mu? Etmeyin, eylemeyin. Köyümüz içinde böyle. Bir delikanlı içkiye bulaştığı zaman, kumara bulaştığı zaman, uyuşturucuya bulaştığı zaman bunu anası fark etmez mi ya? Bunu babası fark etmez mi? Abisi, kardeşi, amcası, teyzesi, yengesi bunu fark etmez mi? Neme lazım derseniz yarın bu şirkini alamayız, alırız.